Huzurun ve sessizliğin kenti Datça anlatılmaz, yaşanır. Ancak burayı Can Yücel'in şiirleri anlatabilir bize. Can Baba'dan bir şiir eşliğinde izleyelim bu güzel beldeyi. Birden işitilmez oldu ayak seslerim. Gölgem bir başka sokağa sapıversin, unutayım bir anda her şeyi, nerede oturduğumu. Bir tuhaf adem olduğumu can adında. Aklım araya dursun başka kapılarda kısmetimi. Ben bilmediğim sokaklarda bir başıma. Gönlüm öylesine geniş, öyle ferah, İlk defa görmüş gibi dünyayı, bir şaşkınlık içinde yeniden doğmuş gibi. Hatırlamam artık değil mi dostlar? Hatırlamam artık garipliğimi.